Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Konya'da Karapınar Güneş Santrali, Bozkır Barajı ve Abdülhamit Han Caddesi ile yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış törenine katıldı. Erdoğan sahnede miting alanındaki vatandaşları selamlarken seçim şarkılarına da eşlik etti.
Seviyoruz çok. Seviyoruz, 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 çok seviyoruz.
Konya'yı çok seviyoruz.
Geniş bir kalabalığa seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gabar bölgesinde bulunan petrole ilişkin beklenen müjdeyi verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cudi Gabar'da günlük yüz bin varil üretim kapasiteli petrol bulunduğunu açıkladı.
Cudi, Gabar'da günlük yüz bin varil üretim kapasitesine sahip petrol bulduk. Evet, evet. Bu ne demek biliyor musun? Ey teröristler! İşte sizi o petrol kuyularına gömeceğiz.
Erdoğan, Gabar'daki petrol kuyusuna şehit öğretmen Aybüke Yalçın'ın adının verildiğini söyledi.
Gabar'daki kuyumuza bölücü örgütün alçakça katlettiği şehit öğretmenimiz Aybüke Yalçın'ın adını verdik.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Milli Muharip Uçağı Kaan'a karşı bazı kesimlerin söylemlerine tepki gösterdi. AK Parti'den Kayseri Milletvekili adayı olarak gösterilen Akar, Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği'nin İş Dünyası buluşmalarındaki konuşmasında savunma ve güvenlik konularına yönelik değerlendirmelerde bulundu.
Fakat birileri çıktı, bu Milli Muharip Uçağın efendim bir savaş aygıtı olduğunu, işte insanları öldürdüğünü, insanlara karşı kullandığı falan gibi bir takım böyle hani gerçekten ne şeysi var, çerçevesi var, ne önü var, ne arkası var. Gelişigüzel bir laflar. Bunu uzun uzun izah etmeye gerek yok. Bunu Ahmet Kaya çok güzel herhalde bugünleri düşünerek ya da bu insanları düşünerek cevap vermiş. Nereden baksanız tutarsız, nereden baksanız ahmakça.
Akar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı İstikbal'in yüzyılı töreninde Milli Muharip Uçağı Kaan ile Hürkuş'un tanıtımının yapıldığını hatırlattı.
Her kimse o ülkenin, mensubu olduğu ülkenin savunmasını sağlar, güvenliğini sağlar, hudutlarının güvenliğini sağlar, hak ve menfaatlerini korur. Bu da tamamen uluslararası hukuka uygundur, tamamen meşrudur efendim, ve meşruiyeti olan bir kurumdur bu. Bunun bu şekilde efendim konuşulması efendim gerçekten çok yazık.
Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Nisan'da TÜFE önceki aya göre yüzde iki virgül otuz dokuz arttı. Yıllık bazda TÜFE yüzde kırk üç virgül altmış sekize geriledi. Yurt içi üretici fiyat endeksi Nisan'da yüzde sıfır virgül seksen bir artarken yıllık bazda yüzde elli iki virgül on bir oldu. TÜFE'de ana harcama gruplarında önceki aya göre en yüksek artış yüzde beş virgül doksan üç ile haberleşmede görüldü. Konutta ise yüzde bir virgül kırk yedilik düşüş meydana geldi. Yıllık bazda bakıldığında en yüksek artış yüzde altmış altı virgül altmış iki ile sağlıkta gerçekleşirken en az artış yüzde on üç virgül seksen iki ile giyim ve ayakkabıda görüldü. Nisan'da TÜFE'de kapsanan yüz kırk üç temel başlıktan yüz on üçünde artış, yirmi dördünde düşüş gerçekleşirken altı başlıkta değişim olmadı. Nisan ayının zam şampiyonu yüzde yirmi bir virgül kırk yedilik artışla kuzu eti oldu. En çok fiyat düşüşü yüzde on beş ile elektrikte görüldü. Avrupa'nın en yoğun, dünyanın ise en önemli küresel aktarma merkezlerinden İGA İstanbul Havalimanı'nın iki yüz milyonuncu yolcusu Malezyalı Karina Lee oldu. Dış Hatlar Gidiş Terminali'nde düzenlenen törende konuşan İstanbul Havalimanı İşletmecisi İGA'nın operasyonlarından sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Büyükkaytan, havalimanında iki yüz milyonuncu yolcuyu uğurlamaktan gurur duyduklarını söyledi.
beş sene içinde iki yüz milyonuncu yolcuya ulaşmamız bizim için çok önemli. Tabii burada şunu unutmamız gerekir ki iki sene boyunca pandemi nedeniyle yolcularımızı taşıyamadık.
Malezyalı Karina Lee, iki yüz milyonuncu yolcu seçildiği için çok şaşırdığını ve çok şanslı olduğunu düşündüğünü belirtti. Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği Başkanı İbrahim Erden, Türkiye'nin iklim değişikliği mücadelesinde koyduğu net sıfır emisyon hedefine ulaşması için iki bin elli üçe kadar doksan milyar dolarlık rüzgar santrali yatırımı yapması ve seksen beş bin megawatt rüzgar enerjisi gücünü sisteme dahil etmesi gerektiğini bildirdi. Erden yaptığı açıklamada Türkiye'nin mevcut teknolojiler dikkate alındığında rüzgar enerjisi potansiyelinin kara ve deniz ile beraber toplamda yüz elli bin megawatt seviyesinde olduğunu söyledi. Türkiye'nin rüzgar enerjisi potansiyeline yönelik birçok çalışmanın yapıldığını dile getiren Erden, bu potansiyeli kullanmak, iklim değişikliğiyle mücadele ve sıfır karbon piyasasına ulaşmak amacıyla rüzgar, güneş ve diğer temiz enerji kaynaklarına yapılacak yatırımların aktarılması gerektiğini ifade etti. Erden, iki bin elli üç hedeflerine ulaşmak için Türkiye'nin birçok bölgesinde rüzgar yatırımı yapılacağını, kısa bir süre sonra kapasitesi düşük türbinlerin ise yüksek kapasiteli olanlarla değiştirilmeye başlanacağını aktardı. Samsun'un Atakum ilçesinde tartıştığı kız arkadaşını silahla yaralayan şüpheli gözaltına alındı.
Alınan bilgiye göre Yeni Mahalle'deki bir rezidansta dün akşam saatlerinde C K ile kız arkadaşı K T arasında tartışma çıktı. C K tartışmanın ardından yanında bulunan tabancayla ateş ederek kız arkadaşını yaraladı. Sağlık ekiplerince on dokuz Mayıs Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi'ne kaldırılan yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olay yerinden kaçan şüpheli ise İlk Adım Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Bürosu ekiplerince yakalandı. Sağlık kontrolünden geçirilen şüpheli İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Bürosu'na götürüldü.
Large scale.
İtalya'nın bereketli ovalarıyla çevrili Bologna ve Ravenna bölgelerinde salı gecesi etkili olan sağanak yağış sonucu oluşan sellerde ilk belirlemelere göre bir kişi öldü, onlarca kişi de yaşadıkları yerlerden ayrılmak zorunda kaldı. Ölen kişinin seksen yaşında bir vatandaş olduğu ve bisiklet kullanırken sel sularına kapılarak boğulduğu kaydedildi. Şiddetli yağmur sonucu bölgede bulunan birçok nehrin suyu tehlikeli sayılabilecek düzeyde yükselirken heyelanlar nedeniyle hem karayolu hem de demiryolu ulaşımında aksamalar meydana geldi. Uzmanlar son yıllarda yağış rejimindeki değişiklik nedeniyle insanların fırtına ve sel gibi yıkıcı doğa olaylarına karşı daha dikkatli olması gerektiğini ifade ediyor. Avustralya'da arkadaşlarıyla balık tutarken kaybolan altmış beş yaşındaki adamın cesedi timsahın karnında bulundu. Balıkçı Kevin Darmody en son cumartesi günü tuzlu su timsahlarının yaşam alanı olarak bilinen Kennedy Bends bölgesinde görülmüştü. Bölgede iki gün süren aramanın ardından polis iki büyük timsahı öldürdü ve karnında insan kalıntılarına ulaştı. Cesedin kimliği henüz resmi olarak belirlenemedi ancak polis bunun altmış beş yaşındaki adamı arama çalışmalarının trajik sonu olarak niteledi. İnsan kalıntıları timsahlardan yalnızca birinde bulundu fakat yetkililer her iki timsahın da olaya karıştığını tahmin ediyor. altı Şubat'taki depremler nedeniyle liglerin tatil edilmesinin ardından geleceğin yıldız futbolcu adaylarının yeşil sahalardan uzak kalmaması nedeniyle organize edilen Seyhan Belediyesi U on üç Yaş Futbol Başkanlık Kupası turnuvası Küçük Dikili Söğütlü Futbol Tesislerinde başladı. Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın spora yaptığı ciddi yatırımlar sonrasında muhteşem bir tesis haline getirilen ve mahalle sakinleriyle amatör spor kulüplerinin faydalandığı Söğütlü Futbol Tesislerinde düzenlenen turnuvada geleceğin yıldız futbolcu adaylarının saha içerisindeki kazanma hırsı görülmeye değerdi. on bir Mayıs'ta sona erecek olan turnuvada derece yapan ve katılımcı takımlara düzenlenecek olan törende kupaları ve madalyaları takdim edilecek.
Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Harita Genel Müdürlüğü ve Türk Deniz Kuvvetleri Seyir, Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı, yedinci Ulusal Antarktika Bilim Seferi'ne katılarak Piri Reis'in izinde kıtada denizden ve karadan koordinatları belirlemeye yönelik ölçümler yaptı. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı uhdesinde TÜBİTAK MAM Kutup Araştırmaları Enstitüsü koordinasyonunda gerçekleştirilen yedinci Ulusal Antarktika Bilim Seferleri kapsamında Harita Genel Müdürlüğü tarafından Horsholls Adası'na yapılan jeodinamik ölçümler ve Dismal Adası'nda bulunan küresel konumlama uydu sistemleri istasyonu ile yer bilimleri literatürüne katkı sağlandı. Türk Deniz Kuvvetleri Seyir, Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı da Horsholls Adası'nın batısında yer alan Listat Körfezi'nde batimetrik ölçümler yaptı. Piri Reis bin beş yüz on üç tarihli dünya haritasında Antarktika'ya ait en yakın toprakları Güney Amerika kıtasının en güney bölgelerini çizerek oluştururken, Türk bilim insanları da bin dokuz yüz altmış yedi yılından bu yana bölgede bilimsel çalışmalar gerçekleştiriyor. Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Bekir İrdem, kulübün yüz on altıncı kuruluş yıldönümü ile ilgili Atatürk'ün kulübün başarılı olması isteği doğrultusunda dokuz değişik branşta binlerce sporcuyu yüz on altı yıldan beri yetiştirip, yarıştırıp ülkemizi temsil etmeye çalışıyoruz dedi.
Ee, en büyük motivasyonumuz Ulu Önderimiz Atatürk'ün e, buraya gelip e, bize çizdiği misyon. E, kendi el yazısında da burada gördüğünüz gibi orijinalin Fenerbahçe'ye ebedi muvaffakiyetler e, dilemiş ve her branşta bizim başarılı olmamı iste- olmamızı istemiştir.
Resmi kuruluşu bin dokuz yüz yedi olarak kabul edilen Fenerbahçe Spor Kulübü, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün kulübe üç Mayıs bin dokuz yüz on sekiz tarihindeki ziyareti sebebiyle her yıl üç Mayıs'ı aynı zamanda Fenerbahçe'nin kuruluş yıl dönümü olarak kutlanmaya başladı. Sarı Lacivertli Kulübün Yönetim Kurulu üyesi İrdem yaptığı açıklamada kulüp tarihi hakkında bilgiler verdi.
Şimdi de hem sportif anlamda hem Türkiye'nin en büyük sivil e, toplum kuruluşu olarak otuz milyon kişiye ulaşan bir camia olarak e, büyük sorumluluklarımızın e, bilincindeyiz. Bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.